Sizce bir kopya orijinalinden daha gerçek olabilir mi? Timecode'da haftanın filmi Copia Conforme. Abbas Kiarostami'nin yönettiği iki bin on yapımı filmin başrollerinde Juliette Binoche ve William Schimmel yer alıyor. Toskana'da geçen hikaye sanat eserlerinin orijinalliği üzerine yeni bir kitap çıkaran yazarla ona hayranlık duyan bir kadının bir gün boyunca süren yolculuğunu anlatıyor. Bu yolculuk sıradan bir sohbetten çift gibi davranmaya başladıkları bir oyuna dönüşüyor. Ancak oyun ilerledikçe aralarındaki ilişki hakkındaki belirsizlikler çoğalmaya başlıyor. Gerçekten yeni tanışmış iki yabancı mı yoksa geçmişi olan bir çift mi oldukları izleyiciyi düşünmeye iten bir ikileme dönüşüyor. Kiarostami bu bulanık yapının içine izleyiciyi de çekerek neye inanacağımızı sorgulatıyor. Çoğunlukla diyaloglar üzerine kurulu olan Copia Conforme, Fransızca, İtalyanca ve İngilizce arasında sürekli geçiş yaparak filmin merkezinde yer alan duygular ve hislerin dillerin ötesinde evrensel birer kavram olduğunu anlatmak istiyor. Kiarostami'nin İran'dan uzakta çektiği ilk film olan bu yapım, orijinalliğin nesnenin kendisinden çok ona yüklenen anlamlarla oluştuğunu savunuyor. Tıpkı hayatımıza aldığımız kusurlu bir insanın bizim ona atfettiğimiz değer sayesinde gözümüzde en özel yere sahip olması gibi.
Tight, come on, if we can.